Evet. Burası da geminin alışveriş yeri. Gemi baya büyük. altı bin kişi şu an kalıyormuş. Ve gemide olduğunuzu çoğu zaman hissetmiyorsunuz bile. Eğer hava çok kötüyse bazen böyle hafif bir şey oluyor. Sorry. Çanta. Benim stilim değil. E, tüm alışverişler euro ile yap- yapılıyor. Ve çok pahalı. Yani normal şeye göre çok pahalı. Bu da normal galiba. Çünkü gemidesin sonuçta. Güzel ama ya. Dizayn olsun, şey olsun. Bak dediğim gibi denize bakmadın, denizi görmediğin sürece gitmesin. Ve aslında çok hızlı gidiyor. Bak mesela. Size bu videoyu çekeyim. Sonra keyfime bakacağım. Tatilime döneceğim. Daha bu tarafı da var ama zamanım yok. Eşim beni bekliyor. Geminin alışverişi merkezi. Bu da geminin öbür tarafı. Tekrardan evet. Tatilime dönüyorum. Bu sizin içindi. Görüşürüz.